Öküzcüoğlu canlı yayınımızda. Sayın Başkan günaydın.
Merhabalar, ben Manisa'nın en güzel ilçesi Sultaniye Diyarı Alaşehir'den tüm dinleyenlerimize ve sizlere, ekibinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Saygı ve sevgi bizden Sayın Başkanım.
İyi günler.
Üzümün tadına baktık. Hakikaten İzmir'in Ege bölgesinin en güzel üzümünün yetiştiği harikalar diyarı Alaşehir.
Evet, Sultaniye'nin merkezi, ana vatanı diyelim.
Evet.
Bizim coğrafyamızda öyle bir mikroklimamız var ki milyon yılda özel yaratılmış bir mikroklimaya sahibiz. Sultaniye için yaratılmış.
Evet.
Buradan da bildiğiniz gibi dünyanın her yerine ve Türkiye'nin her noktasına hem sofralık hem de kuru üzüm olarak üretimlerimize devam ediyoruz.
Evet Sayın Başkanım, mutlaka ki Alaşehir'le ilgili konuşacağımız çok şey var ama gündemi değerlendirmek adına sizi aradık. Neden? Dün talihsiz bir olay yaşadınız. Geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz sizlere. Açıklama da yaptınız ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun gruplar halinde belediye başkanlarıyla görüştüğü sırada sizin başınıza, daha doğrusu Alaşehir'de istenmeyen bir olay yaşanmış.
Olay yaşandı.
Konuyu sizden alabilir miyiz Sayın Başkanım?
Bu yaşadığımız olay bizi derinden üzdü. Ancak bu ilk değildi. Bildiğiniz gibi 21 Mayıs'ta da benim başkan yardımcıma bir saldırı olmuştu.
Evet.
Kolunda parçalı kırık meydana geldi. Yine seçim döneminde de bizim arabalarımız spreyli boyalarla saldırıya uğradı. Lastiklerimiz yaklaşık 20'ye yakın lastik değiştirdik seçim süresince. Yine önümüze pusular kuruldu, silahlı saldırılar yapıldı. Ancak bunlar yaşananların hiçbirisi bize Alaşehir'e hizmet etme sevdasından ayıramadı. Dün de yine aynı şekilde kum ocağımızdaki kantarda çalışan bir arkadaşımıza Ülkü Ocakları Başkanı olan, aynı zamanda belediye çalışanı olan memur tarafından silahlı saldırı yapıldı ve bacağının arkasından iki kez ateşleme yapıldı. Çok şükür bu üzüntülü olaydan da sevinç çıkarmaya çalışıyoruz. Arkadaşımızın herhangi bir hayati tehlikesi bulunmuyor. Ancak ben şunu buradan ifade etmek istiyorum. Eğer demokrasiye inanıyorsak, sandığa inanıyorsak, sandıktan çıkan halkın verdiği karara saygı duymak zorundayız hepimiz. Çünkü
Evet, milletin iradesine diyorsunuz Sayın Başkanım.
milletin iradesine saygı göstermek zorundayız. Biz Alaşehir'de 70 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir ilki Türkiye'de örneği olmayan bir ilki gerçekleştirdik. Buna 20 senedir, 4 dönemdir iktidara alışmış olan çevreler saygı göstermesi gerekiyor. Hazmetmesi gerekiyor. Biz 70 yıldır nasıl başka iktidarlar altında barışçıl bir şekilde yaşamaya alıştıysak, onların da bizim iktidarımız döneminde buna saygı göstererek huzur içerisinde, barış içerisinde, herkesi kapsayıcı bir şekilde, saygılı bir şekilde yaşamaya alışmaları lazım. Kaldı ki ben seçim propagandalarımda da çadırın orta direği olacağım. Bu çadırın altında farklı görüşlerden, farklı kimliklerden, cinsiyetlerden, gelir gruplarından insanlar olacak. Ben hepinizi ayırmadan, kayırmadan kapsamaya geliyorum. Altında özgürleşeceksiniz demiştim.
Evet.
Şimdi de aynı duygularla hareket ediyorum. Yine ben tesbihin ipi olmaya adayım. Her bir tanesi farklı kimlik, cinsiyet ve siyasi görüşten insanlar. Sizi bir arada dağılmayın diye tutmaya geliyorum demiştim.
Evet.
İşte demokrasinin yakışanı budur. Çünkü belediye başkanlığı siyasi bir makam değil, hizmet makamıdır. Ancak şunu görüyorum ki belediyenin gelirlerinden rant elde etmeye çalışan ve buna alışmış bir kesim var ki bu rant ellerinden gittiği zaman bu tür yanlış davranışlara sebebiyet verebiliyorlar. İşin özü budur.
Evet.
Ancak ben hala Alaşehir'e ilk günkü şevkle, aşkla hizmet etmeye devam ediyorum. Belediye çalışanlarımdan da şunu istiyorum. Hangi görüşten olursanız olun, ben sizi hizmetinizle, yaptığınız işlerle değerlendiriyorum. Hala da öyle değerlendirmeye devam edeceğim. Bunu da buradan tüm çalışanlarıma söylemek istiyorum. Kaldı ki ben 450 tane personelim var. Bunun 400 tanesi geçmiş dönemden bize gelen arkadaşlar. Onlardan işini çok düzgün yapan arkadaşlarımız var. Onlarla da yola devam ediyorum. Tabii ki bu tür olayların bir daha yaşanmamasını arzu ediyoruz.
Başkanım, evet.
Buyurun.
En büyük dileğimiz tabii ki. Sayın Başkanım, tekrar geçmiş olsun diliyorum. Alaşehir'de yarattığınız birlik, beraberliği, oluşturduğunuz barış ve kardeşlik havasına yakından şahit olan biri olarak konuşuyorum. Ben geldim Alaşehir'e. Hatta ve hatta seçim öncesi geldim, seçim sonrası geldim. Yaşadığınız zorluklara şahit oldum. Ama hizmete başladıktan sonra yarattığınız birlik, beraberlik ve kardeşlik havasına yakından şahit oldum. Esefle kınıyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz Sayın Başkanım.
Ben de sizlerin çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İzleyenlerimize ve dinleyenlerimize şunu ifade etmek istiyorum. Biz vatanımıza, milletimize, bayrağımıza saygılı İnsanlarız. Her zaman şunu söyledik. Yemeyeceğiz, yedirmeyeceğiz, çalmayacağız, çaldırmayacağız. Yetimin hakkını yedirttirmeyeceğiz. Yetimin hakkını yiyenleri ne Mekke ne de tekke kurtarabilir demişti bir siyasi liderimiz zamanında. Bunun bilinciyle hareket ediyoruz. İlk günkü aşkla Alaşehir'imize ismine yakışır bir hale getirmek için Alaşehir'imizi, Alaşehir yapmak için çalışıp küçük küçük hikayeler yazacağız. İnşallah bu hikayelerin sonunda okumaya doyamayacağınız bir roman olacak. Özgürleşecek Alaşehir.
İnşallah Sayın Başkanım. Time 35 TV ekranlarında sabah haberlerine zaman ayırdınız. Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.